Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte azimli bir ruhsal dayanıklılığı nasıl geliştirebileceğimizi ve içimizdeki korkaklığı nasıl yenebileceğimizi konuşacağız. Bu yolculukta rehberimiz Stoacı filozoflar olacak. Epiktetos'un dediği gibi, dışsal olaylar bizi değil, bu olaylara yüklediğimiz anlamlar bizi sarsar. Bu sözler bize aslında dış dünyada nelerin olduğunu değil, bu olaylara nasıl tepki verdiğimizi değiştirmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Marcus Aurelius ise şöyle der: kendi zihnimizin içindeki korkulardır bizi tüketen, dış dünyadaki nesneler değil. Bu eşsiz bilgiler ışığında Stoacı filozofların içsel güç ve cesaret kazanma yollarını inceleyerek ilerleyeceğiz. Unutmayın, bu tip içeriklerin daha fazlası için kanalıma abone olun ve bildirim zillerini açmayı unutmayın ki her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Dakika, Jda, birinci madde. Kendini tanıma ve kabul etme. Stoacı felsefenin belki de en önemli unsurlarından biri, kişinin kendini tanıması ve olduğu haliyle kabul etmesidir. Marcus Aurelius, kendini tanı, içindeki korkaklığı yen diyerek bu önemli öğretinin altını çizer. Çünkü ancak kendi içsel dünyamızı tam anlamıyla keşfettiğimizde korkularımızla yüzleşebilir ve onları aşabiliriz. Kendini tanımanın önemi. Kendini tanıma, bireyin karakterini, zayıflıklarını, güçlü yönlerini ve duygusal tepkilerini anlamasıdır. Bu süreç, bireyin daha bilinçli kararlar almasına ve hayatını daha anlamlı kılmasına olanak tanır. Tarihin en büyük filozoflarından biri olan Marcus Aurelius, kişinin kendini tanıması gerektiğini vurgularken, bunun aslında bir ömür sürecek bir süreç olduğunu belirtir. Kendini tanıma yolculuğu sürekli bir çaba ve dikkat gerektirir. Her anın, her deneyimin bizi biz yapan bir parça olduğunu fark ettiğimizde yaşamımızda daha derin ve oturmuş bir anlam bulabiliriz. Kendini kabul etme ve içsel barış. Kendini tanıma süreci aynı zamanda kendini kabul etmeyi de içerir. Kendi gerçekliğini kabul ederek ve bu gerçeği değiştirmeye çalışmaktan vazgeçerek birey iç huzura ulaşır. Marcus Aurelius, insanların sahip oldukları kusurlar ve eksikliklerle barışık olmalarını ve kendilerini oldukları gibi kabul etmelerini öğütler. Bu kabul, kişiye hem içsel bir sükunet hem de dış dünyayla daha uyumlu bir yaşam sağlar. Korkaklığı yenme. İlk adım.
İçimizdeki korkaklığı yenmenin ilk adımı bu korkaklığı tanımaktır. Korkaklık, çoğu zaman belirsizlik, yetersizlik hissi veya geçmişte yaşadığımız travmalarla bağlantılıdır. Stoacı öğreti, bu korkularla yüzleşmenin ve onları kabul etmenin önemine vurgu yapar. Bunu yaparken korkularımızı birer düşman olarak değil, yaşamımızdaki doğal ve kaçınılmaz bir parça olarak görmeye başlamamız gerekir. Korkularımızla barışmak, onları daha iyi yönetebilmemizi sağlar ve aslında bu cesaretin bir göstergesidir. Öz disiplin ve farkındalık G K'sına. Kendini tanıma ve kabul etme sürecinde öz disiplin ve farkındalık önemli rol oynar. Marcus Aurelius tekrar tekrar günlük meditasyon ve düşünme pratiğini önerir. Her günün sonunda kendimizi sorgulamak, yaptıklarımızı ve hissettiklerimizi değerlendirmek bu sürecin bir parçasıdır. Öz disiplin, bireyin korkularını ve zaaflarını daha iyi yönetmesini ve nihayetinde içsel korkaklığını yenmesini sağlar. Sonuç Sonuç olarak Marcus Aurelius'un kendini tanı, içindeki korkaklığı yen öğüdü, bireyin içsel dünyasıyla yüzleşmesinin ve onu kabul etmesinin önemini vurgular. Kendini tanıma ve kabul etme, bireyin hem kendi iç dünyasında hem de dış dünyada daha etkili ve huzurlu bir yaşam sürmesini sağlar. İçimizdeki korkaklığı yenmek, cesaret ve kararlılık gerektiren bir süreçtir. Bu süreç, Stoacı felsefenin özünde yatan bilgelik ve içsel barışın anahtarıdır. iki. Kendinizi tanıyın ve kabul edin. Korkaklığın üstesinden gelmenin ikinci adımı, kendinizi tanıma ve kabul etme sürecidir. Stoacı felsefeye göre gerçek özgürlük ve cesaret, içsel dünyamızın derinliklerine inmeyi ve oradaki zayıflıklarımızı, korkularımızı kabullenmeyi gerektirir. Marcus Aurelius'un kendini tanı ve nerede durduğunu bil sözü bu sürecin önemini vurgular. Kendi zayıflıklarımızı kabul etmeden onları yenmemiz mümkün olmayacaktır. Öncelikle kendinizi tanımak için günlük veya düzenli yazılar yazmak faydalı olabilir. Duygularınızı, düşüncelerinizi, gün boyunca nasıl tepki verdiğinizi analiz etmek sizi daha iyi anlamanızı sağlar. Bu süreçte dürüst olmalısınız. Kendinize karşı samimi ve açık olmak, korkaklığınızı ve zayıflıklarınızı daha net bir biçimde görmenizi sağlar. Unutmayın, korkularınızı yadsımak onları yok etmez. Aksine kabul edilmemiş korkular daha da güçlenir. Kabul etmek, stoik düşüncenin temel taşlarından biridir. Hayatta her şeyin bizim kontrolümüzde olmadığını ve dış koşullarla savaşılamayacağını anlamak, kişinin zihinsel huzuruna ulaşmasının anahtarıdır.
Korkaklık veya herhangi bir zayıflık, insan olmanın doğal bir parçasıdır ve kabul edilmesi gerekir. Kendinize karşı nazik olun. Zayıflıklarınızı kabullenin ve onlarla barışın. Kabullenme, değişim ve gelişim için ilk adımdır. Kendinizi kabul ettikten sonra bu korkaklığın üstesinden gelmek için stratejiler geliştirmek mümkündür. Örneğin küçük adımlar atarak daha büyük korkulara meydan okuyabilirsiniz. Küçük zaferler sizin özgüveninizi artırır ve daha büyük hedeflere ulaşmanızı sağlar. Korkularınızı analiz edip onları parçalara ayırarak her birine karşı daha stratejik ve sakin bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Stoacılar için içsel denge ve barış dış dünyanın kaosunun ortasında bile korunabilir. Kendinizi tanımak ve zayıflıklarınızı kabul etmek bu içsel dengeyi sağlamanın kritik bir parçasıdır. Marcus Aurelius, her şey bakış açımızla ilgilidir derken, aslında zayıflıklarımızı ve insan olmanın doğasını kabul etmenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istemiştir. Sonuç olarak kendinizi tanıma ve kabul etme süreci, korkaklığın üstesinden gelmek için atılacak önemli ve vazgeçilmez bir adımdır. Bu süreci tamamladıktan sonra dış dünyadaki zorluklara karşı daha güçlü ve kararlı bir duruş sergileyebilirsiniz. Kabul edilen ve analiz edilen korkular artık sizi kontrol etmez, siz onları kontrol edersiniz. Marcus Aurelius'un rehberliğinde içsel dünyanızı keşfetmek ve kabul etmek, cesaret ve özgürlüğe giden yolda önemli bir adımdır. Daha önceki ilk madde ise muhtemelen gerçekçi olun ve korkularınızı objektif bir şekilde değerlendirin olabilir. Bu madde üzerinden korkuların tanımlanması, nedenlerinin yerinde ve objektif bir biçimde değerlendirilmesi gerektiğini ele alabiliriz. Bu şekilde korkuların objektif bir analizi yapılabilir ve bu analiz cesaretin ilk adımı olarak görülebilir. Buraya kadar geldiyseniz siz gerçek bir stoa meraklısısınız. Sayımızı öğrenmek için videoyu hemen durdurup yorumlara stoacı yol yazmaya davet ediyorum sizleri. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim dostlarım. Üçüncü madde. Korkuyla yüzleşmek ve onu anlamak. Stoacı felsefeye göre korkuyla başa çıkmanın en önemli adımlarından biri onunla yüzleşmek ve altında yatan nedenleri anlamaktır. Marcus Aurelius da Düşünceler adlı eserinde bu konuya sıkça değinir. Korku, zihin tarafından yaratılan bir yanılsamadır ve genellikle gelecekte ya da dış faktörlerde var olan tehlikelere odaklanır.
Ancak Stoacı felsefeye göre korkunun üstesinden gelmek için odaklanmamız gereken nokta şu an içinde bulunduğumuz durum ve bu anın gerçekliğidir. Korku genellikle belirsizlikten ve bilinmezlikten doğar. Marcus Aurelius, korkunun karşısına çıkmanın en etkili yolunun kendini eğitmek ve korkunun kaynaklarını tanımak olduğunu savunur. Onun yaklaşımına göre bir şeyin gerçekten korkutucu olup olmadığını anlamanın ilk adımı onu açık ve analiz ederek ele almaktır. Korkunun kökenini belirlemek ona karşı daha rasyonel ve mantıklı bir duruş sergilememize yardımcı olur. Örneğin bir sınavdan veya iş görüşmesinden korkuyoruz diyelim. Marcus'a göre bu korkuyu yenmenin yolu sınavın ya da görüşmenin gerçekte ne anlama geldiğini düşünmektir. Bu durumların bizim değerimize veya kişiliğimize bir tehdit oluşturmadığını, sadece belirli bir anın içindeki bir meydan okuma olduğunu fark etmek korkumuzu hafifletecektir. Ayrıca bu durumlar üzerinde çalışabilecek ve onları daha iyi yönetebilecek stratejiler geliştirebiliriz. Bir başka örnek ise sağlık korkusu olabilir. Marcus Aurelius, bedenin sınırlamaları ve ölümün kaçınılmazlığı üzerine düşünmeyi önerir. Sürekli sağlık durumumuz hakkında endişelenip korkmak yerine sağlığımızı korumak için elimizden geleni yapmak ve sonucu kabul etmek gerektiğini belirtir. Bu, gelecekteki belirsizliklerin bizi ele geçirmesini önler ve kendimizi daha huzurlu ve dengeli hissetmemizi sağlar. Korku, genellikle kontrol edilemeyen dış olaylara aşırı odaklanmamızdan kaynaklanır. Marcus, bu dış faktörlere değil, kendi içsel duruşumuza ve tepkilerimize odaklanmamız gerektiğini söyler. Stoacı düşünceye göre dış dünya üzerinde tam kontrolümüz yoktur. Fakat kendi düşüncelerimiz ve tavırlarımız üzerinde tam kontrole sahibiz. Bu nedenle olaylar karşısında sergilediğimiz tutumlar ve tepkiler korkuyu yenmemizin anahtarıdır. Dışsal olayların üzerimizdeki etkisini azaltmak için kendi zihinsel ve duygusal tepkilerimizi eğitmeyi öğrenmek, korkuyu yönetmenin en önemli yollarından biridir. Bu adımı anlamak ve pratiğe dökmek, içimizdeki korkaklığı yenme yolunda bize büyük bir avantaj sağlar. Stoacı yol, endişe ve korkuya teslim olmak yerine onları analiz ederek, anlamaya çalışarak ve onlarla yüzleşerek daha güçlü bir zihinsel yapıya sahip olmamızı sağlar. Marcus Aurelius'un düşünceleri, korkuyla yüzleşmenin ve onu anlamanın bizi daha güçlü, dirençli ve huzurlu yapacağı yönündedir.
Dördüncü madde. Başkalarının fikirlerinin üzerine gitmek. Birçoğumuz, başkalarının ne düşüneceği korkusuyla kendi görüş ve düşüncelerimizi ifade etmekten kaçınırız. Bu içimizdeki korkaklığın en somut örneklerinden biridir. Ancak Marcus Aurelius, düşüncelerimizi özgürce ifade etmenin ve başkalarının fikirlerinin üzerine gitmenin erdemini vurgulamaktadır. Bu stoacı prensibe göre yalnızca kendimizi değil, aynı zamanda etrafımızdaki dünyayı da doğru bir şekilde anlamak ve değerlendirmek için açık fikirlilikle donanmalıyız. Başkalarının fikirleri eğer kendi içsel değerlilik ölçütlerimize uymuyorsa bizde korku yaratmamalıdır. Marcus Aurelius, Meditations adlı eserinde, kendi ruhunuza sadık olun ve başkalarının ruh halleriyle uyum sağlamaya çalışın. Çünkü hayatta anlayış ve bilgelik bu şekilde elde edilir der. Bu, başkalarının ne düşündüğüne değil, kendi içsel ölçütlerinize göre hareket etmenin önemini vurgular. İnsanların ne düşüneceği korkusu sizi kendi değerlilik ve ahlak kurallarınızdan taviz vermeye götürebilir ve nihayetinde sizi zayıflatır. Başkalarının fikirlerinden çekinerek yaşamak sizi ruhen baskı altında tutar. Bu korkunun farkına vararak onunla yüzleşmek kişisel gelişiminizi ve özgüveninizi artırır. Stoacı felsefeye göre başkalarının görüşleri üzerinde çok fazla durmak zamanınızı ve enerjinizi boşa harcamanıza sebep olur ve bu da sizin mevcut potansiyelinizden yararlanmanızı engeller. Başkalarının fikirlerine fazla odaklanmamak, aynı zamanda eleştirilere karşı da daha dirençli olmanızı sağlar. Eleştiri almaktan korktuğunuzda kendi inanç ve değerlerinizi savunmazsınız. Ancak Marcus Aurelius'un da belirttiği gibi başkalarının düşünceleri üstünde durmak, kendi gerçeğinize sırtınızı dönmemenizi gerektirir. Her ne kadar eleştiriler bazen yapıcı olabilir ve kendimizi geliştirmemize yardım edebilir, yine de bu eleştirileri kendi değer sistemimizde filtrelememiz gereklidir. Sonuç olarak kendi düşüncelerinizi ifade etmenin ve başkalarının fikirlerinin üzerine gitmenin sizi daha güçlü ve daha bağımsız bir birey yapacağı açık. Kendinizi başkalarının görüşlerinden soyutlamayı ve kendi içsel ölçütlerinizi ön planda tutmayı öğrenmek, hayatta daha tatmin edici ve mutlu bir varoluşa ulaşmanızı sağlayacaktır. Birinci madde, İçsel görüşümüzün gücüne inanmak.
İlk madde olarak ele alınabilecek en önemli konu, içsel görüşümüzün gücüne inanmak olabilir. İç sesimiz, hangi yolda ilerlememiz gerektiğini bize işaret eden en iyi rehberdir. Bu kendilik bilinci, bizleri sağlıklı kararlar almaya ve kendi yolumuzu bulmaya yönlendirir. İç sesi dinlemek, hayatın getirdiği zorluklara karşı daha dirençli olmamıza yardımcı olur ve gerçek benliğimizi keşfetmemize kapı aralar. Dagı, garınga, ağır, beşin. Maddenin incelenmesi, gerçekçi olanı kabullenmek. Marcus Aurelius, Stoacı felsefenin önemli bir temsilcisiydi ve kendi içimizdeki korkaklığı yenmek için önemli ipuçları sunar. Bu ipuçlarından biri de gerçekçi olanı kabullenmektir. Hayatın akışında karşımıza çıkan her durumu kontrol etmemiz mümkün değildir ve bu durumlardan kaçınmak uzun vadede daha büyük sorunlar doğurabilir. Gerçekliği kabul etmek sadece olumsuz durumlar veya zorluklarla sınırlı değildir. Aynı zamanda mevcut potansiyelimizi ve bu potansiyelin sınırlamalarını anlamak da bunun bir parçasıdır. Kısacası hayatımızda karşılaştığımız durumu olduğu gibi görmek ve kabullenmek bir stoacı için önemli bir adımdır. Bu yaklaşım hayal kırıklığı ve korkuların azalmasına yardımcı olabilir ve aynı zamanda daha etkin bir problem çözme yeteneği kazandırır. Aurelius, Meditasyonlar isimli eserinde bu konuyu sıklıkla ele alır. Hayatta karşılaştığımız her bir durumu içsel olarak değerlendirmek ve bunu değiştiremeyeceğimizi fark etmek, bizim kontrol edebileceklerimize yönelmemizi sağlar. Bu durum bir iç huzur ve dinginlik oluşturur ve yanıltıcı korku ve endişeleri bertaraf eder. Örneğin sevdiğiniz bir işin kaybı ya da sevdiğiniz birinin vefatı gibi durumlardan kaçma ya da bu gerçeklikleri reddetme eğiliminde olabiliriz. Ancak Aurelius bu tür olumsuz olayları kabullenmenin ve kendi içsel gücümüzü kullanarak bu durumları aşmanın önemini vurgular. Gerçekliğin kabulü, yaşamın doğasının bir parçası olan sürprizlere ve belirsizliklere daha hazırlıklı olmamızı sağlar. Bu hazırlık öngörülmez bir hale geldiğinde bile yaşamın getirdiği sınavları daha metanetli ve kararlı bir şekilde karşılamamıza yardımcı olur. Gerçekçi olanı kabullenmek, aynı zamanda kendi zayıflıklarımızı ve hatalarımızı da gözlemlemeyi içerir. Başarısızlık korkusu veya hata yapma endişesi, gerçekçi olmayan beklentilere dayanır. Dolayısıyla kendi sınırlarımızı ve eksikliklerimizi dürüstçe değerlendirmek, korkaklığımızın üstesinden gelmede önemli bir adımdır.
Marcus Aurelius, hatalarımızdan ders çıkararak ve bu dersleri gelecekte nasıl kullanabileceğimizi düşünerek daha güçlü ve dirençli bir birey olabileceğimize inanır. Bu madde, Stoacılığın genel prensipleri olan içsel kontrol, gerçekçilik ve durumların kabulü ile doğrudan ilişkilidir. Bu ilke, korkaklığımızı yenmenin yollarından biridir çünkü gerçekçilik bizi yanıltan ve zayıf düşüren korkuların temelsiz olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Birinci madde ise olayları içsel güç ile karşılaşmak olabilir ve bu madde Marcus Aurelius'un Stoacı felsefede çokça vurguladığı olayları sadece dışsal değil, içsel bir yaklaşımla karşılamanın önemini ele alır. Garigana altı. Korkularınızı kabul edin ve onlarla yüzleşin. Korkularınızı yenmek onlardan kaçınmaktan geçmez. Aksine onları kabul etmek ve onlarla yüzleşmekten geçer. Stoacılar, korkunun insan zihnindeki en büyük düşmanlardan biri olduğunu vurgular. Bu bağlamda Marcus Aurelius'un düşünceleri korkularımızla barışık bir şekilde yaşamayı ve onların üzerimizdeki etkisini azaltmayı önerir. Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde korkularla başa çıkmanın ilk adımının onları tanımak ve kabul etmek olduğunu söyler. Bir korkuyu tanıyıp kabul etmek, onu yadsımaktan veya bastırmaktan çok daha etkilidir. Korkunuzun kökenine inip neden bu duyguyu yaşadığınızı anlamak, korkuyu anlamlı ve yönetilebilir hale getirir. Korkularınızı görmezden gelmek, onları daha büyük ve daha güçlü hale getirecektir. Bu nedenle korkunuzun ne olduğunu ve neden korktuğunuzu anlamak, korkuyla baş etmenin ilk adımıdır. Aurelius'a göre korkularımızın çoğu, olayların kendi doğasından değil, bizim onlara verdiğimiz anlamdan kaynaklanır. Örneğin, başarısızlık korkusu neyin başarısızlık olarak tanımlandığı ve bu başarısızlığın bizi nasıl tanımladığı konusundaki endişelerden doğar. Başarısızlığın doğasını ve sonuçlarını doğru bir şekilde değerlendirdiğimizde korkunun boyutu genellikle azalır. İşte bu noktada zihinsel bakış açımızı değiştirmek ve olaylara daha geniş bir perspektiften bakmak, korkularımızı daha yönetilebilir hale getirir. Korkularla yüzleşmenin bir diğer önemli yönü, bu yüzleşmeyi sürekli bir pratiğe dönüştürmektir. Kendimize sık sık korkularımızla yüzleşme fırsatları yaratarak bu duygunun üzerimizdeki etkisini azaltabiliriz. Buna ek olarak kendimizi zorlayıcı durumlarla karşı karşıya getirdiğimizde zamanla bu durumlarla başa çıkma becerimiz gelişir. Marcus Aurelius bunu zihinsel dayanıklılık olarak tanımlar ve sık sık pratik yapmamızı önerir. Zihinsel olarak dayanıklı bireyler korkularıyla daha etkili bir şekilde başa çıkabilir.
Korkularla yüzleşirken bir diğer önemli strateji de onları somut hedeflere çevirmektir. Korkunun soyut doğası onunla başa çıkmayı zorlaştırır. Ancak korkuları somut görevlere dönüştürdüğümüzde onları daha ölçülebilir ve yönetilebilir hale getiririz. Örneğin, topluluk karşısında konuşma korkusu, hatalı bir sunum yapmaktan korkmak yerine her ay bir konuşma yapma hedefi koyarak daha somut bir hale getirilebilir. Bu tür somut hedefler, korkunun yerini alacak şekilde davranışlarımızı yönlendirebilir. Son olarak korkularla başa çıkmada destek almak da büyük önem taşır. Bazen korkularımızı paylaşmak ve başkalarının bakış açılarından yararlanmak bizim için büyük bir rahatlama sağlar. Aurelius da bu konuda bilgeliğin diğer insanlarla paylaşılması gerektiğini ve toplumun birlikte daha güçlü olduğunu vurgular. Bu nedenle korkularınıza karşı savaş açmak yerine onları kabul etmeyi ve onlarla yüzleşmeyi seçin. Bu seçimi yaptığınızda korkularınızın üzerinizdeki gücünü büyük ölçüde azaltabilirsiniz. Elbette işte podcast kapanış metni. Sevgili dostlar, Marcus Aurelius'un öğretilerinden yola çıkarak içimizdeki korkaklığı nasıl yenebileceğimizi ve Stoacı yolun kudretini tartıştık. Umarım bu sohbet sizde içsel direnci artırmak ve kendi karakterinizin gücünü keşfetmek için bir ilham kaynağı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Abone olduğunuzda yeni videolarımızı kaçırmadan takip edebilirsiniz. Sağda ve solda çıkan videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Bu videolar size Stoacı felsefe hakkında daha derinlemesine bir bilgi sağlayabilir ve yaşamınıza uygulayabileceğiniz daha fazla strateji sunabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve cesaretle kalın.